Önce bir defa Türkiye'de temelde iki zihniyet çarpışıyor. Batı Kulüp, Milli Görüş, Milli Çözüm.
Sayın Erbakan, Türkiye'nin Batı kapitalizminin politik, ekonomik ve askeri ilişkiler ağı içinde olmasına karşısınız. Bu ağ çerçevesindeki politikaların da iflasının sergilendiğini söylüyorsunuz. Bir durum değerlendirmesi yapacaksınız ve bu durum değerlendirmesi sonunda yeni bir hükümetin gündeme gelebileceğini söylüyorsunuz. Bu yeni hükümette size görev düşerse, geçmişte olduğu gibi yalnızca hayra motor olmakla yetinecek misiniz? Yoksa Batı kulübe karşı politikaların terk edilmesini zorunlu koşul olarak ortaya koyacak mısınız? Daha önceki hükümet denemelerinizden de esinlenerek bu koşulu CHP yahut AP'ye kabul ettirebileceğinize inanıyor musunuz? Kabul ettirebilirseniz Batı'ya bağımlılığın alabildiğine pekiştiği, örneğin Birleşik Amerika ile Savunma İşbirliği Anlaşması'nın imzalandığı, IMF, Dünya Bankası ve OECD ile uzun vadeli bağlantılara girildiği, ağır sanayi yatırımlarından vazgeçilip bu kuruluşlar yabancı sermayeye açılarak montajlı bir niteliğe dönüştürüldüğü ve 6 milyar dolara yakın bir dış borcun ertelendiği bir yılda fiilen gene de 2 milyar 600 milyon dolar borç ödemek zorunda kaldığımız bir ortamda başarılı olabilecek misiniz? Eğer başarılı olamazsanız bugüne kadar Batı kulüp yanlısı politikalara getirdiğiniz destek nedeniyle ne ölçüde sorumlu hissedeceksiniz kendinizi?
Çok teşekkür ederim. Bugün Türkiye'nin en önemli temel sorularından birisine temas ettiniz. İnşallah bu konu üzerindeki açıklamalarımız faydalı olur. Önce bir defa Türkiye'de temelde iki zihniyet çarpışıyor. Batı Kulüp, Milli Görüş, Milli Çözüm. Batı Kulüp dediğimiz nedir? Bunun özü körü körüne batıya bağlılık. Bunun tabii neticesi olarak sömürü, onun da tabii neticesi olarak böyle şuurlanan bir millete karşı sömürü ve körü körüne batıya bağlı yürütülmesi için tahakküm. Bunun hususiyeti budur. Bunlar birbirinden ayrılmaz bir zincirdir. İşte birbiri arkasına gelen son yönetimlerin hepsi bunu tatbik etmek istemişlerdir. Biz koalisyon kurduğumuz zaman da bizim ortaklarımız hep aynı zihniyeti bize kabul ettirmeye çalışmışlardır. Ama tabii kabul etmemişizdir. İşaret buyurduğumuz gibi hayra motor olmuşuzdur. Şerre de fren olmaya çalışmışızdır. Milli çözüm, milli görüş nedir? Milli görüş, milli çözümün temeli Bir milli dış politikadır. Kendi gücümüze dayanarak kalkınmadır. Kendi zenginliklerimizi işleterek bu ülkeyi fakirlikten, dışa muhtaç olmaktan kurtarmaktır. Ve dış halkası da tahakküm değil, tam tersine inanç hürriyeti ve insan haklarına saygı. Bu 50 milyon memleket evladının arzuladığı, özlediği bir gerçektir. Milletimiz bunu gün geçtikçe tanıyor ve sonunda da 50 milyonuyla bunun etrafında toplanacağımız muhakkak. AP ve CHP yönetim zihniyetleri. Bunlara oy veren memleket evlatlarının hepsinin iyi niyetle oy verdiklerini biliyoruz. Onların milletvekilleri de iyi niyetle hareket eden insanlar. Hatta yöneticileri hepsi de bizim arkadaşlarımız, kardeşlerimiz. Ancak zihniyet olarak yetişme tarzları itibariyle bu Batı kulüp zihniyetine gitmişlerdir. Gittikleri için ne olmuş? Buyurduğunuz gibi Türkiye körü körüne batıya bağlı haldedir. İşte NATO anlaşması. NATO anlaşmasının içerisinde ne kadar külfet varsa hepsi sırtımıza yüklenmiştir. En ufak bir nimet deyince vermezler. Neden? Çünkü Demirel'de, Sayın Ecevit'te Avrupa'ya gitmişlerdir veya adamlarını göndermişlerdir. Siz bize ne yaparsanız yapınız biz size bağlı olacağız demişlerdir. Bu neticeleri kendi tutumlarıyla tabii olarak doğurmuşlardır. İşte bak şimdi ortak pazar zorlaması. Ortak pazarın mallarını alacaksınız, ona esir köle olacaksınız. Niçin? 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 Bakınız, Avrupa Konseyi İran'a yaptırım uygulama kararı aldı. Müeyyide tatbiki kararı aldı. Şimdi İran bizim kardeşimiz. Ortak pazara girildiği takdirde her gün böyle olur. Onlar bir karar alacaklar. Biz de onlara uymaya mecbur kalacağız. Çünkü Roma Anlaşması'nın, yani ortak pazarın temel maddelerinden birisi, şayet üye ülkelerden birisi Avrupa Parlamentosu'nun aldığı karara uymazsa askeri zorlama yapma hakkına sahiptir. Bunlar gidip bunun altına imza atmak istiyorlar. Şerre fren olduğumuz için biz de eteklerine bunun için çekiyoruz. Ya yapmayın, etmeyin. Bu tarihin en büyük milletidir. Bizi götürüp bunlara nasıl edersiniz? Nasıl esir edersiniz? Her gün böyle bir karar alacaklar ve Türkiye İslam aleminin aleyhine kullanılmaya kalkışılacak. İşte bunların körü körüne batıya bağlı olan zihniyetler budur. Şimdi bak kardeş Afganistan. Ya bu Afganlılar bize İstiklal Harbimizi yaparken 80 yaşındaki nine gelinlik bileziğini satmıştır. Burada İslam'ın cihadı var deyip bize para göndermiştir. Şimdi aynı Afganistan orada İslam'ın cihadını yaparken, orada insan haklarını korumak için çalışırken şu Adalet Partisi hükümetinin tutumuna bakın. Şu hale bakın. Moskova olimpiyatlarına sporcuları göndersin mi göndermesin mi? Tek düşüncesi bu, Afgan meselesine bu açıdan bakıyor. İşte bu Batı kulüp. İşte bu bizi dışarıya esir eden zihniyettir.
Halleri baştan sona kadar budur. Şimdi buyuruyorsunuz ki bundan sonra bir hükümet kurduğunuz zaman ne yapacaksınız? Bundan sonra bir hükümet kurduğumuz zaman gayet tabii milli çözümün tatbikini kesin şart koşacağız. Çünkü milletimizin daha fazla ızdırap çekmeye vakti kalmamıştır. Milli çözüm dediğimiz zaman biz bugünkü NATO'yu bir savunma sistemi olarak nimet külfet dengesi kurulmak şartıyla faydalı bir kuruluş olabileceği kanaatindeyiz. Ancak NATO içerisinde tecavüzlere karşı müşterek korunma gayesini güderken elbette asıl gözeteceğimiz Müslüman ülkelerle beraber Müslüman ülkelerin kendi müşterek müdafaa sistemini, müşterek askeri korunma teşkilatını kurmak olacaktır. Öbür taraftan biz asla Avrupa ortak pazarına girmeyiz. Kimse kimseyi aldatmasın. Efendim sanayimiz sıhhatli olacakmış. Hadi orada. Bunların hepsi Batı kulüp uydurması. Sen sanayini sıhhatli kuracaksan kendi idarenle kur. Sanayini sıhhatli yapacaksın da mani olan mı var? Bu sıhhatsiz yapan sensin zaten. Rekabete kendin aç. Niye oraya esir olacaksın? Kendin kendine, kendi iradenle kendi kalkınmanı tanzim et. Senin yapmak istediğin öyle sanayi sıhhatli yapmak filan değil. Ya sen bu milleti götürüp onlara bağlamak istiyorsun. Sen bu millet milli görüşe dönmesin istiyorsun. Sen Türkiye'deki milli görüşle Batı Kulüp mücadelesinde yenik düşeceğini biliyorsun. Bizim karşımızda batılı güçleri kendine imdatçı olarak çağırmak, bize karşı onlarla işbirliği yapmak istiyorsun. Bunların ortak pazara gitmek istemelerinin temelinde bu var. Milli görüşü önlemek var. Yoksa sanayi kuracak olan da milli görüştür. Onu sıhhatli yapacak da milli görüştür. Batı mallarıyla dünya pazarlarında rekabet ettirecek de milli görüştür. Elbette yeni bir hükümet kurulmada bunları temel şart koşacağız. Çünkü Türkiye'nin Batı kulübe tahammül edecek hali kalmamıştır.